Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine sizlerledir. Sizlere üçüncü sezon Yemin Yemin dizisinin üçüncü sezon haberlerinden bahsedeceğim. Yemin dizisinin yeni sezonunda İlayda Altıntaş dahil oldu. Yemin dizisinin Eylül ayının ikinci haftası yeni sezona başlaması bekleniyor arkadaşlar. İlayda Altıntaş, Gökberk Demirci'nin yeni ekran partneri olarak kamera karşısına geçecek. Bakalım İlayda Altıntaş nasıl bir rolla diziye katılacak arkadaşlar. İlayda Altıntaş'ın performanslarını Yemin dizisi üçüncü sezonda göreceğiz arkadaşlar. Dizimizi izlemede kalın. Dizimizde yeni haberler, yeni oyuncular dahil olacak arkadaşlar. Bizden bu kadar. Yeni haberleri kanalımızda bulabilirsiniz. Yemin dizisi severler kanalımızı izlemede kalın. Yeni haberleri, yeni görüntüleri, özel haberleri Ortaya Karışık kanalı sizler için hazırlıyor. Bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiriyoruz. Set görüntülerini de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Yeni görüntüler Yemin setinden sizlerle. Hoşça kalın.